Abi kurbanlıklar ne kadar? 1000 liradan başlıyor tanesi. Tamam abi, ben bakabilir miyim bu kurbanlıklara? Tamam gel. İyiymiş abi bu. Bunu alacağım. Bu ne kadar? Ne? Gitme abi. Abi ne yaptın abi? Abi ne kadar buna diyorsun en son fiyat? Ne kadar diyorsun? Ona 1300 diyorum. Ya abi 1300 etmez ki ama o. Abi vallahi işine gelirse. Tamam 1200 vereyim, anlaşalım. Kurtarmıyor abi ya. Anadolu yakasındasın zaten. Daha bunlar Avrupa'da daha pahalı. O zaman 1000 lira ver, anlaşalım. 1000 lira ver. Tamam 1000 lira olsun abi. 1000 lira neden ucuza dediysen de artık. Gel büh büh. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Dur. Ya Allah ya Bismillah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Abi kurbanlıklar ne kadar? Küçükleri 1000'den başlıyor. Tamam abi, bakayım abi. Tamam abi, tek kalmış zaten, alıyorum bunu. Gel. Abi şurada kesebiliyoruz mu? Tamam abi. Tamam. Tamamdır. Ya Allah ya Bismillah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Eğer skecimi izlediyseniz, beğendiyseniz like atın, yorum atın, paylaşın. Ben aslında bunları demeyeceğim. Bu skeci niye yaptım onu söyleyeyim. Kurbanlıklar artık sokaklarda kesmek yasak. Bunu irdelemek için aslında yaptım. Bir de Kurban Bayramınız şimdiden kutlu olsun. Ya şimdiden değil de yani Kurban Bayramınız kutlu olsun. Bugün Kurban Bayramı. Aslında ben bu videoyu bir iki gün önceden çekiyorum. Montajı falan uzun olduğu için bir iki günden önceden çekiyorum. Yoksa tam kurban gününde de çekebilirdim. Ama bugün kurban günü yükleyeceğim için videoyu siz yeni izliyorsunuz. Evet, o zaman bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.